Madem burayı bu kadar yaptım bari kapıya pislik gelmesin. Öf. Allah'ım ne diyeyim.
Kadir bunlar gübre, hem de çok önemli gübre.
Ben poşete koyuyorum, sen terastaki çiçeklerin dibine dökersin.
Dökerim vallahi.
Neler çektiğimi görüyorsunuz, bak bak.
Onun otantik bir değeri vardı. Sen ne yaptın? Hepsini kazıdın.
Otantik değeri mi vardı? Otantikten anlayışın ne senin? Komşular görün görün. Alt komşu su dökmemize kızıyor. Camları tabii ki istesin da. Yoksa şu demirleri de yıkardım ben. Sakın unuttuğumu sanmayın.
Tamam tamam.
Mecburiyetten yapamadım.
Tamam anladım.
Şöyle bir resmimi alın geçelim. Evet sıra geldi şimdi evde kullandığımız suyun kireç durumunu öğrenmeye. Hemen kireç çubuğumuzu ve bardağımızı aldık, şöyle gösteriyorum. Haydi bakalım. Evet geliyor. Gördüğünüz gibi evdeki sular kireçli. Yani bu ne demek oluyor? Türkiye'deki çoğu evde sular kireçli. Şimdi sıra geldi bu nasır gibi yapışmış kireci temizlemeye. Haydi bakalım.
Beyhan Hanım eksik bir yer kaldı mı?
Banyo var sadece. Kapı var.
Hadi çıkıyor muyuz?
Çıkıyoruz. Üf. Nefret ediyorum dökülen evlerden. Siliyoruz siliyoruz pas geliyor her yerden ya.
Beyhan Hanım ne oldu? Enerji menerji bitti mi?
Hayır tabii ki. Hala dinamiyim. Hala çok enerjiyim.
Parmaklarımızın ucu morardı, evde sıcak su yok. Kız Beyhan az söylesene neler çektiğimizi.
Niye ağlıyorum ya? Ağlama. Şükredelim. Bence gayet iyi gidiyoruz.
Ay öldürecek bu kadın beni.
Ağlama.
Finalde de bana bak, sen böyle olursan ben seni boğarım.
Hayır canım, finalde herkese konuşacağım tabii ki. Yani hakkımı yedirmem yani sonuçta.
Çabuk. Ha, sonuçta Feng Shui'nin bir kuralı. Hakkının hakkı haklıya demişler.
<laughs> Bak.
Kadir şu an tamı tamına on beş dakikanız kaldı.
Ay on beş dakika var bu, bu kapı. Kapı çok kötü. Bakar mısın kapıya?
Hadi hemen yağ sökücü sıkın oraya.
Ya su küçük. Sen gir banyoya. Gir banyoya. Çabuk ben geliyorum şu kapıyı. Kusura bakmayın çok detaylı giremeyeceğim ama en azından bir alayım yani.
Ya buzdolabı çok kötüydü. O kadını o zorladı biraz. İçi hep pas. O kadar kötü ki. Ama mutfakta şu dolaplar olmadı. Altları silemedik. Bacım haydi az hızlan. Feng shui, feng shui. Sizin enerji bacılara yaz. Bir kova su verin bana.
Kadir gider tıkandı, su gitmiyor.
Yetiş bacı de yetiş.
Onlar şu an ruhen benim yanımda.
Onlara da biri klozete girsin, biri de bu yere alsın. Senin yanında boş boş dolanmasınlar.
Uğraşma arkadaşlarımla.
Diyor bir ruhen benim yanımdalar. Sanki biz ruhlan hali. Benim ne işime yarıyor senin ruhen arkadaşların?
Beyhan Hanım, on bin lirayı kazanırsanız ne yapacaksınız?
Çok güzel hayallerim var benim.
Aa, ne mesela?
Kendime telefon alacağım. Ön kamerası güzel çeken.
Beyhan bu temizlikle beni geçemez.
Umarım o klozeti güzel temizler. Çünkü o detaya, alttaki klozetin detayına dikkat edeceğim özellikle.
Beyhan çabuk mutfağın kapısını öyle bir aldım vallahi.
Bakar mısın Kadir? Bir bak Allah aşkına. Geleceğim gibi nasıl parladı Allah.
Kar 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 oldu kar.
Evet, bütün kirler aktı gitti.
Fayansta kararmış lekeler var. Onları temizlemesini bekliyorum. Çözülebilir lekeler gibi geldi ama yine de onlar birazcık uğraştırır tabii.
Klozetin yanlarına kireç sökücü tökeydik. Beyhan.
Şimdi dökeriz hemen.
Acele edin Beyhan Hanım, zamanınız kalmadı.
Bitti ya. Allah.
Tavrı beni etkilemez. Ben temizliğine bakarım. Neyse onu veririm. Biraz detaylı çalıştığı için zamandan kaybettiğini düşünüyorum açıkçası. Çok eli yavaştı.
Az kalsın şunu unutuyordum Kadir.
Beyhan camı unut. Beyhan. Ambus şeyin su tut deposunun üstü. İle kötü ki.
Fırçayla aldım ya.
Ha tamam, ben şu an buradan göremiyorum da.
Hayır hayır.
Sabah çok kötü.
Başlamadan önce orayı fırçayla hallettim ben. Kadir'ciğim bugün yanında ben varım. O yüzden heyecanlanma.
Bence zaman yetmedi. Çünkü buzdolabı gerçekten çok zordu. Onun üstesinden gelebildiyse banyonda gelebilmiştir diye umuyorum ama sanmıyorum.
Vallahi dip köşe bucak her yere girdik. Artık bir şey diyemezler.
Rakiplerinizden biri yapabilir miydi bu evi?
Yapamazdı.
Hiçbiri mi?
Hiçbiri yapamazdı.
Bence temizlik Beyhan'ın işi değil.
Ba girdim babudanmış, ba bülbül dadanmış. Ba girdim babudanmış, ba bülbül dadanmış. on sekiz yaşında da Rukiye de hanım, kimilere aldanmış.
Dur dur. Koyma.
on sekiz yaşında da Beyhan hanım, kimilere aldanmış. Oh oh oh!
Aldanmadım kimseye.
Bu su nereye gidecek? Gider nerede?
Aha buradaki gider de yok. Eyvah eyvah.
Nasıl giderler? Oo, banyoda gider yok.
Gider yok ama siz suyu foşur foşur döküyorsunuz.
Allah kahretmesin.
Ne yapacağız?
Pipetten çekeceğiz, ne yapacağız? Of Allah'ım sen varsın. Beyhan! Gel buraya, yer beziyle su çekeceğiz.
Geliyorum. Geldim.
Son bir dakika.
Allah seni.
Beyhan, o benim. Al al.
Hadi. Çek.
Daha kolumu kaldıracak halim yok.
Ben yardım edeyim.
Şu an şok geçiriyorum bu yardımından dolayı.
Bence Beyhan bugün bizim eleştirilerimizi kaldıramayıp sert tepki verecek. Ben de karşılığını veririm.
Abi bak alt fayanslar çok kötü. O geniş telimi al.
Ver, dur. Dökeyim suyu.
Kremi ne yaptın?
Krem yok artık.
Ne yaptın?
Ya şey kireç sökücü sıkar terlerim ben, ver.
Ver ver krem ver krem.
Banyoyu yarım yamalak yapmıştır diye düşünüyorum.
Kadir son on saniye.
On.
Ya lütfen.
Nefes alıyoruz, sus. Dokuz.
Kadir.
Sekiz.
Kadir.
Yedi. Altı.
Ya.
Beş. Dört.
Bitti, bitti, bitti.
Üç.
Bitti.
İki. Bir.
Bitti.
At bezi. Evet. Temizlik benim işimdi haftanın ikinci gün temizliğini de bitirdik. At eldiveni. Ya kadının tulumu bile paramparça olmuş.
Evet ya.
Kendinden geçmiş ama şükür ki nefes alıyoruz.
Evet tabii ki.
Kendimizdeyiz, enerjimiz, evrene pozitif enerjiyi gönderdik.
Enerjimiz yerinde. Bundan daha güzel nasıl olur?
Değil mi? Finale gidiyoruz o zaman.
Gidelim.
Haydi bakalım. Bakalım finalde enerjiler uyuşacak mı?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.